Konyak?
Ava geliyor musun?
Hayır, çok yorgunum. Dinleneceğim.
Bense yalnız avda dinlenirim azizim. O köpeklerin sesi, alnıma tokat atan ormanın ıslak yaprakları, benden sinsice kaçan avımı kanımda canımda hissederim. Nerede olsa bulurum onu.
Alo, buyurun. Demek buraya gelmek istiyorsun. Peki, şimdi gelir alırım. Yo, <laughs> niye zahmet olsun? Geliyorum.
Hani yorgundun, hani dinlenecektin? O olunca akan sular durur değil mi?
Kimden bahsediyorsun?
Çok iyi bilirsin kimden bahsettiğimi. <laughs>
Neyin var sevgili arkadaşım?
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Sensiz yaşayamayacağımı anladım da ondan.
Neden bensiz yaşayacakmışsın?
Bilmiyorum. Mete'den ayrılınca
Medya sizi ayıramayacak. Buna inanıyorum.
ondan ben ayrılacağım. Senin oğlunu mutlu edemeyeceğimden. Bana kızma ne olur.
Hani onu çok seviyordun.
Doğru. Her şeye rağmen başlangıçta Mete'ye tutkundum ben. Ama gözlerimin önünde öyle iğrenç şeyler yaptı ki.
Perran, şu anda yapacağımız hiçbir şey yok. Hiç olmazsa bugünlerimizin değerini bilelim.
Doğru.
O halde yarın ormana pikniğe gideceğiz. Oh! <laughs> Sofra hazır mı?
Hazır. Yalnız çiçekleri eksik. Aa, zambak! Hem de sarı zambak.
Bağırırsan öldürürüm. Seni çok arzu ediyorum küçük şeytan. Bu gece bana geleceksin. Oğuz'a bir şey söylersen ikinizi de öldürürüm.
Ah! Boynundan vurulmuş zavallıcık. Nasıl kıyılır bu günahsız kuşlara tanrım? Aa, kalbi çarpıyor hala.
Ama ölecek.
Hain avcı, onu bir elime geçirebilsem!
Ona ne ceza vereceksin bakalım küçük hanım?
Demek bu hainliği yaptınız.
<laughs> Kendi gelip teslim olsaydı onu vurmazdım. <laughs> Tavada kızartılırsa etinin lezzetine doyum olmaz. <laughs> Oh, elleriniz kana bulanmış. İleride bir kaynak var, suyu temizler. Fakat yıkanmakla temizlenmeyecek. Öyle lekeler vardır ki.
Çekilmez oldun artık.
<laughs>
Hadi yürü eve gidelim.